Hadi bir tane daha şöyle tutalım. Fakir var ya, seni geçtim kardeşim. Çoktan seni solladım.
Ya birader bir sus ya, bir sus. Allah Allah, balık tutmaya çalışıyoruz, acımızdan öleceğiz ya. Buz gibi lan, buz.
Evet kardeşim, sahiden buz gibi. Hadi bir tane daha tutarsam eve gideceğim ya. Yeter artık. O siz mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi buzun içinde arkadaşlar balık tutmaya çalışıyoruz ya. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi fakir dört tane tutabildi arkadaşlar. Ben ise üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane falan tuttum arkadaşlar. Hatta on iki tane.
Ya birader bırak bu işleri.
Kıskanma lan fakir.
Ya bile ya kıskanan kim lan? Ne diyorsun oğlum sen birader, ne diyorsun?
Yani kardeşim kıskanabilirsin, insanlık halidir yani, anlayış gösteririm ama fakir kusura bakma yani, senden daha iyi balık tuttuğum kesindir yani.
Yok canım, öyle mi?
Öyle.
Birader bu balıkları satacak mıyız, yiyecek miyiz?
Kaka kardeşim so- soğuktan konuşamayacak hale geldim neredeyse, birazını satar birazını da yeriz.
Mantıklı.
Değil mi? Aynen, bence de mantıklı. Senin kafan buna basmaz ama benim basar.
Lan lan bak beni çıldırtma birader ya.
Tamam be fakir bey, ne ağladın be kardeşim ya. Allah Allah arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada böyle şey yapıyoruz, şu anda balık tutmaya çalışıyorum.
Birader benim bir tuvaletim geldi de bekle geliyorum.
Tamam kardeşim, gitti şu tarafa bir yere yap, aman diyeyim ya. Bak üstüme falan yapma da yani.
Tamamdır birader, bekle beni, ben geliyorum. Ha, ben sana gününü gösteririm. Lan şimdi ben o suyu itmem mi? Benim var ya sinirlerimi bozdu arkadaşlar. Neymiş? O daha iyi balık tutuyormuş. Hadi lan oradan. Şimdi seni var ya o, o suyun içine atarım birader. Hadi bakalım sessiz. Aa, al bakalım sana. <laughs> Ne oldu lan?
Fakir ne yaptın sen? Kardeşim kardeşim donuyorum, kurtar beni buradan.
Ya birader hak ettin, gel lan gel, tamam. Sakin ol oğlum, gel. Ha, ne oldu lan?
Gel buraya, geberteceğim seni. Kardeşim donuyorum.
<laughs> Ne oldu lan, ne oldu? Çok soğuk değil mi? Ya birader gördün mü?
Olamaz. Donuyorum arkadaşlar. Fakir ne yaptın sen?
Ya birader böyle adamı ıslatırlar, kusura bakma, hak ettin birader.
Bunun hesabını vereceksin. Oo, arkadaşlar buz gibi hava. Eve gitmem lazım hemen. Yürü lan yürü.
Yürü birader yürü, geliyorum arkandan.
Gelme Allah'ın belası, gelme. Arkadaşlar aa, çok soğuk çok soğuk çok soğuk, yemin ederim donuyorum. Aa, olamaz arkadaşlar. Kanka galiba hasta olacağım. Arkadaşlar.
Ne oldu lan? <laughs> Hasta mı olacaksın? Ya birader ama hak ettin, doğruya doğru.
Lan sus, gebertirim bak seni. Zaten üşüyorum. Hemen eve gideyim arkadaşlar, hemen eve gideyim.
Of hayatım, ne oldu sana böyle ya? Bak şuraya bir tane yer yatağı yaptım. Buraya uyu.
Hayatım hep bu.
Tamam sakin ol ya, tamam. Of fakir ya, böyle şaka mı olur?
İyi de ne yapayım, o da bana öyle sinirlendirdi yani.
Sus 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 lan. Aa, olamaz arkadaşlar. Çok kötü hasta oldum. Şimdi burada birazcık uyuyacağım deadpies ailesi. Yatacağım, dinleneceğim. Aa, gördüğünüz gibi çok ölüyorum. Arkadaşlar çok kötü hastalandım.
Of fakir, Allah senin belanı vermesin, böyle şaka mı olur ya? Neyse hayatım, merak etme, ben sana çorba yapacağım.
Hayatım olur vallahi, çok güzel olur hem de. Ee, yani çok makbule geçer bana bir çorba yaparsa.
Ya abartma birader ya, alt tarafı bir hasta oldun. Sanki bana geberiyorsun birader ya, saçmaladın iyice he.
Sus lan, zaten hasta oldum vallahi, kaldırma beni.
Fakir abi sen ne yapıyorsun ya? Babam ne hale gelmiş, şuna bak.
Evet neyse tamam, biraz daha iyiyim. Biraz uyuyacağım. Allah, hapşurdum arkadaşlar, uyuyamıyorum ki hapşurmaktan, şu halime bak, terledim iyicene.
Tamam hayatım, biraz daha çorban geliyor, hiç merak etme, sen uyu.
Tamam canım benim, tamam.
Hayatım çorba hazır, hadi uyan.
Kalk lan kalk, hadi çorban hazır. Birader sen bizi iyicene var ya böyle hizmetçi yaptın.
Sus lan fakir. Ah, seni var ya gebertirim zaten. Zaten çok kötü durumum. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü. <coughs>
Of hayatım of ya, neden böyle bir şey yaptınız ben anlamadım.
Hep bu dangalağın suçu aşkım, ne yapayım? Hep bunun suçu yani. Ah. Arkadaşlar iyi geldi ya. Şu halime bak, perişan oldum iyice. Yemin ederim perişan oldum. Hastaneye gitmem lazım benim.
Evet hayatım, farkındayım, gerçekten bir hastaneye görünmen lazım, bu halin ne böyle ya?
Aa, vallahi ben de bilmiyorum ki, hep bu fakirin suçu.
Lan sus, hep bana atıp durma birader, sen de beni sinirlendirmeseydin.
Ya arkadaşlar ben ne dedim sanki, yorumlara bir yazın ya. Abi geçmiş olsun yazın, ne olur ya. Ne olur yalvarırım bir geçmiş olsun yazın. Vallahi çıldıracağım şimdi ya. Herkes bir yorumları geçmiş olsun yazsın. Ha, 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 ha.
Ha gayret.
Aa, arkadaşlar çok kötüyüm. Aa, başım dönüyor. Olamaz.
İyi misin lan?
Hayır iyi değilim. Aa.
Lan birader, birader bayıldı.
Olamaz fakir, hemen hastaneye ara, hemen hemen ambulansla bunu götürsünler çabuk.
Tamamdır Yağmur, arıyorum hemen.
Lan ağzımda ne var benim?
Sakin ol, ağzında bir şey yok. Merak etme, ateş ölçen var.
Ben buraya nasıl geldim? Ben buraya nasıl geldim ya? Biri bir şey söylesin. Aa, çok kötü hissediyorum kendimi.
Birader düşüp bayıldım, biz de seni buraya getirdik. Yani daha doğrusu ambulans aradık değil mi ambulans bey? He, ambulans bey mi? Ne diyorsun lan sen?
Doktor bey, ben ne zaman buradan çıkacağım?
Ya hayatım bir sus ya.
Babacım harbiden zaten çok kötüsün.
Aa, iyi de benim eve gitmem lazım. Evde uyumam lazım. Bu halim ne böyle ya? Of arkadaşlar. Aa, ayağa kalkmak istiyorum doktor bey.
Ne yazık ki seni şimdilik taburcu edemeyeceğiz. Sonuç itibariyle sen çok büyük bir hastalığa yakalanmışsın.
Ne?
Dur oğlum sakin ol, grip lan grip. Yani bir şey olmaz, o kadar da büyük değil ama olsun.
Ha, iyi bari, ben de daha kötü bir şey zannetmiştim. Gripse iyi arkadaşlar, sorun yok.
<coughs>
Daha gitmeyi düşünüyor. Şu haline bak birader, iyice rezil kepaze oldun.
Sus lan hep senin yüzünden.
Ya bu arkadaşınız akılsız mı? Neden sizi suya itti?
Yani işte doktor bey biz de onu diyoruz ama suyu etti yani, anlamadım. Akılsız olduğunu ben de bir kanaat getirdim ama e, geç oldu birazcık. Geç olsun güç olmasın.
Yani enteresan bir birey. Bakıyorum suratına ama hiç meymenet bile yok. Lan ne diyorsun lan sen? Sus lan. Konuşma, ben doktorum.
Doktor bey yaşayın vallahi ya. Sizin gibilerini görmek çok zevkli arkadaşlar. Şuna bakın. E, fakir ama haksız olduğunu söylüyor yani. Aa yeter be, ben ayağa kalkacağım. Allah kafam. Aa çok kötüyüm. Çok iyi hissetmiyorum kendimi. Ama benim gitmem lazım ya. Doktor bey ne zaman iyileşirim?
Vallahi bu gidişle çıkmaz ayın perşembesine Metin Bey. İlk önce size bir iğne yapmamız lazım.
Ne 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 ne? İğne mi? Yok ben yaptırmayayım, sağ olun, ben turp gibiyim. Çok iyi hissediyorum kendimi. Mükemmelim.
Nasıl korkak bir adamsın birader ya. Vallahi çok korkaksın ya.
Arkadaşlar sizce iğne yaptırayım mı? Yorumlara yazın. Yaptır diyenler bir yazsın. Yaptırma diyenler iki yazsın. Bir de videoyu beğenin ne olur şu hastalığımın şerefine.
Metin Bey hadi şu an yani şuraya bir yatın, bir de arkanızı dönün, ben size bir iğne yapayım. Nasıl fikir?
Ne? Arkama mı döneyim? Nerede yapacaksın lan iğneyi?
E işte kalçanızdan Metin Bey.
Ne? Kalçamdan mı? Olamaz arkadaşlar. Arkamdan yapacakmış. İnanmıyorum. Ben yaptırmak istemiyorum. Ne olur yaptırmayayım.
Of hayatım ya, yaptır hadi şunu. İyileşmen lazım, kendine gelmelisin.
Doğru söylüyor Yağmur birader.
Evet birazcık doğruluk payı var. O zaman ben yavaştan şöyle geçeyim. Bir yol verirseniz heh, şöyle yatayım arkadaşlar şuraya. Aa, doktor bey bir şey soracağım. Çok acıyacak mı?
Yani birazcık.
Niye? Acımasın ne olur ya. Vallahi ağlarım bak ya.
Ya sus be birader.
Harbiden babacım.
Sus lan harbiden birader. Merak etmeyin Metin Bey. En hafif nasıl oluyorsa öyle yapacağız.
Of ya of, olamaz. Başıma hep bunlar var ya, fakirin yüzünden geldi. O fakiri var ya öldüreceğim arkadaşlar. Öldüreceğim.
O zaman hazırsanız iğnemizi yapıyoruz. üç, iki, bir.
Ha, geliyor. Olamaz. Aa, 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 arkadaşlar. Aa, yandım yandım yandım. Vallahi yandım arkadaşlar. Vallahi yandım. Çok kötü oldu.
Hadi geçmiş olsun Metin Bey. Kalkabilirsiniz.
Of arkadaşlar of, artık kendimi daha iyi hissediyorum sanırım. Ama yani ne bileyim gene iyi değilim pek. Aslında şu tekerlekli sandalyeye otursam daha iyi olur muyum ya?
Bilmem olur musunuz?
Bence olurum. Hadi şu tekerlekli sandalyeye oturayım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda oturdum tekerlekli sandalyeye. O zaman hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar vallahi gidiyorum ben. Hadi bay bay.
Ulan bu adam var ya deli, sen de delisin, o da deli. Lan sus sen de doktor gibi be.
Arkadaşlar tekerlek sandalye güzelmiş ya. Şuna bak vallahi eğlenceli yani. Arabayı sürmek de çok keyifli. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tekerlek sandalyeye bindim ve gidiyorum abi. Evime doğru gidiyorum arkadaşlar. Oh oh, tekerlekli sandalye de iyiymiş. Hasta olmak da kötü değilmiş yani. Ama hasta olmak iyi değil ya. Boş verin arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Bu daha hızlı gitmiyor mu ya? Bunu hızlandıramaz mıyım? Bence hızlandırabilirim. Oha hızlandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hıp hızlı gidiyorum. Vallahi var ya, delirdim arkadaşlar. Delirdim lan. Abi beni şöyle bir gideyim bakalım arkadaşlar. Hop. Şuradan şöyle arkadaşlar ne kadar hızlıyım lan. Allah hıp hızlıyım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekerlekli sandalyeyi arkadaşlar yazılım yaptırdım. Gidiyorum abi. Oh hızlı hızlı gidiyorum abi. Allah delirdim vallahi.
Neyse arkadaşlar, o zaman artık yavaş yavaş da videomuzun sonuna geldim. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Geçmiş olsunuz alırım. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağ solda çıkan iki tane videoyu tıklayın. Hoşçakalın bakalım. DeadPies ailesi. Görüşürüz. Sağ solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Muhteşem videolar. Bakın o videoları bir daha bulamazsınız. Ben size söyleyeyim. Ortadan da kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın bence. Çünkü arkadaşlar bildirimleri açın yani. Bu şarttır. Neyse görüşürüz.